Arkadaşlar merhaba. Ben yine Rüzgar Ege BALIN. Bugün sizlerle birlikte Bandırma'dan gidiyoruz. Yaz gelince arkadaşlar diğer YouTuber'ı da alacağız. Başka bir tane YouTuber var. Onu da alacağız. Benim ablam. Elvin diye biri Kocaeli'de. Biz şu anda Söke'ye gidiyoruz arkadaşlar. Neredeyse beş saatlik yol var orada. Oraya gitmek için. Önce Kocaeli'ye gideceğiz o zaman arkadaşlar. Sonra da hmm, nereye gidecektik? Bandırma'ya arkadaşlar. Öyle. Bugün öyle bir tane video çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi yola başladık. Ben yatıyorum gördüğünüz gibi. Babam araba kullanıyor. Bakın arkadaşlar, bu da benim yeni suluğum. İçinde limon, e, portakallı kivi var arkadaşlar. Burası da suluğun kapağı. Böyle tutma yeri falan da var. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Bakın böyle arkadaşlar. Böyle tutma yeri var. Sonra böyle kapanıyor. Kapanıyor böyle arkadaşlar. Ana arkadaşlar, telefonum araya düştü. O yüzden <laughs> siz de düştünüz. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız like da atın.